Covid-19'la mücadele sırasında kendisine COVID-19 bulaşan sağlık çalışanı açısından bunun bir meslek hastalığı olup olmadığı yönünde sorularla karşılaşıyoruz sıklıkla. Onun için yasanın tanımlamalarından faydalanarak bu sorunu çözmeye çalışacağız. Meslek hastalığının 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda tanımlandığını görüyoruz. Bu tanıma baktığımızda sigortalının çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal engellilik halidir şeklinde tanımlanmış. Bir tanımlamayı da 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu da görüyoruz. Mesleki risklere maruziyet sonucu ortaya çıkan hastalıktır demiş. Dolayısıyla bir hastalığın meslek hastalığı olarak tanımlanabilmesi ve bildirilebilmesi için COVID-19 tedavisini gerçekleştiren bir sağlık kuruluşunda çalışıyor olması gerekiyor. Çalıştığı sırada çalıştığı ortam ve çalışma koşulları sebebiyle bulaşmış olduğunun kanıtlanması gerekiyor. Bu üç şartın olması halinde meslek hastalığı olarak kabul edilebileceğini görüyoruz yasadaki yorumla. Ancak hastalığın hangi şartlarda ve ne zaman geçtiğinin tespiti bu mücadele günlerinde hakikaten çok zor. Covid-19'lu hastaların tedavi gördüğü bir sağlık kuruluşunda çalışan hekimin ya da sağlık personelinin kendisine bulaşması halinde bunu meslek hastalığı olarak kabul etmek gerektiğini düşünüyoruz. Meslekte kazanma gücü ve kaybı tespit işlemleri yönetmeliğinde de bulaşıcı hastalıkların meslek hastalığı olarak belirtildiğini, sayılan bulaşıcı hastalıklar içinde henüz Covid yok. Böyle bir yönetmelik düzenlemesi yapılmadı. Ama Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığı tarafından COVID'in bulaşıcı hastalık olduğu tespit edildiğinden bunun artık meslek hastalığı grubunda yer alması gerektiğinde bir tereddüt yaşamıyoruz. Bu durumda işverenin öğrendiği tarihten itibaren 3 gün içinde bildirim zorunluluğu var. Buraya kadar incelediğimiz yasa Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. Yani 657 sayılı kanuna tabi olarak çalışan devlet memurlarını kapsamayan bir kanun. Dolayısıyla devlet memurları açısından COVID'in meslek hastalığı olarak bildirilmesi gerekir mi sorusuna baktığımızda 2012 yılında devreye giren İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'na bakmamız gerekiyor. Çünkü İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 657 sayılı kanuna tabi olan çalışan devlet memurlarının da iş kazası ve meslek hastalığı geçirdiğinde kuruma bildirilmesi gerektiği dair bir düzenlemesi var. Hatta SGK Başkanlığı Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 2014 tarihinde bu konuda bir açıklaması var. Özetlersek meslek hastalığı olarak tanımlanabilir ve bunun bildirimi gerekir. Devlet memurlarının meslek hastalığına yakalanması halinde bildirim yükümlülüğü var mı? Evet, 2012'den itibaren bu da var. Dolayısıyla sağlık çalışanlarına COVID bulaşması halinde bunun meslek hastalığı olarak kabul edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.